Hançer, abim öldü diye yıllardır ben çok acı çektim. Şimdi salonda oturuyor. Sapasağlam. Bu bir mucize. Şoktayım ben.
Bırak şimdi nasıl, niyesini. Baksana abin yıllar sonra sapasağlam eve geldi. Doya doya sarıl. Doya doya.
Bu an gerçek mi? Abi sensin değil mi? Yaşıyorsun. Babamdan sonra onun gelmesini hep hayalini kurdum. Kaç gece rüyamda gördüm. Ama sensin.
Gözünüz aydın. Gözümüz aydın. Doğrusu verilmiş sadakanız varmış Mukadder Hanım. Yıllar sonra öyle bir anda çıkıp geldi kaybettiğini sanmadığınız evladınız. Allah'ın sevgili kuluymuşsunuz.
Hanımım kalkmasaydınız hemen. Metin, oğlum.
Anne.
Seni nasıl özlediğimi tahmin bile edemezsin anne. Buradayım artık anne. Ağlama.
Anne, çok ani oldu. Biliyorum. Ben de şoktayım. Yıllardır içimde öyle büyük bir acı vardı ki. Ama şimdi mutluluğa dönmeye başladı. İçimde bir coşku var. Halini anlıyorum. Ama toparlan. Hadi. Bak. İki oğlun da yanında. Bence sen şükret.
Panayır'a daha aylar var.
O zamana kadar hazırlıklarımızı ancak tamamlarız.
Ha. Sadece panayıra mı gideceksiniz?
Tuhaf olan nedir? Panayıra dedik ya.
<laughs> Sana göre tuhaf bir şey yok tabii. Bir de onlara sor. <laughs> Hadi gidelim de panayıra hazırlansınlar.
Ne demek istedi bu adam? Önemli değil ya Ebu Bey. Akşam evde anlatırım. Tamam.
Allah birdir ve Muhammed onun Resulüdür.
Allah birdir ve Muhammed
Yanlışlıkla oldu.
Tamam hayatım, bir şey olmaz. Ben silerim şimdi. Ben gideyim bir bez alayım.
Resulullah'ın söyledikleri Allah'tan gelen emirlerdir.
Hemen geliyorum, tamam mı?
Yok, birlikte izleyelim.
Onlara uyun ve birbirinize iyi davranın. Çünkü bütün
Hemen geliyorum ben, tamam mı? Bekle beni.
Ayşe abla meyve suyu da getir.
Yıllar sonra ikinize birden sarılmak nasip oldu ya. Allah'ım binlerce kez şükürler olsun sana.
Mine.
Korkacak bir şey yok kızım.
Mine yavrum, o kim biliyor musun?
Sakın. Şimdi değil.
Yenge, Mine'yi odasına götür istersen.
Hadi kızım gel.
O Metin abim gerçekten.
Mine'ye kim olduğunu söylememekle iyi yaptın abi. Acelemiz yok. Zamanımız var. Her şey yoluna girecek.
Geç Sıla. Ya orman sahneleri çok etkileyici değil miydi? Resmen filmin içinde kaybolmuş gibi hissettim kendimi. Yani o kadar etkilendim. Çok iyiydi.
Hangi sahne dedin anlamadım.
Orman sahnesi ya.
Hı. Yo güzeldi.
Yani hatırlamıyor musun sen? İzlemedin mi filmi? Yani gerçi filmdeyken böyle daldın gittin ara ara baktım sana ama.
Yok izledim de sen filmde de beni mi seyrediyordun yoksa?
Yok ya hani böyle filmi izlerken böyle bakarsın ya.
Hı.
Ondan.
Ya beni seyretmek istemiyorsun yani anladım tamam.
Devam etsene.
<laughs> Engin bunlar ne böyle?
Devam et. Beğendin mi?
Bayıldım. Da neden?
Haklısın. Sinemada seni seyrediyordum. Çünkü gözlerimi senden alamıyorum Sıla. Ve sadece sevdiğim kadın olarak değil, ömür boyu eşim olarak bakmak istiyorum sana.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.